Herkese selamlar değerli dostlar. Sanal Eğitim kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü videomuzda sizlerle beraber WhatsApp'ta sohbet arka planını yani duvar kağıdını nasıl değiştirebilirsiniz ve bunu nasıl kişiye özel arka plan yapabilirsiniz bunu göstereceğim. Öncelikle WhatsApp'ta sağ üstünde bulunan 3 noktaya tıkladığımda buradan ayarları açıp buradan sohbetlerimi açtığımda burada temanın altında duvar kağıdı var. Buradan duvar kağıdına geldiğimde burada değiştir dediğimde ve burada dilersem fotoğraflarımdan yani galerimden ekleyebilirim veya burada bize sunulan bir duvar kağıdını seçebilirim. Mesela bu duvar kağıdı var. Ben buradan duvar kağıdını ayarla diyeceğim. Ayarla dediğimde şu anda benim WhatsApp'ımda bulunan sohbetlerdeki diğer tüm kullanıcıların bu şekilde duvar kağıdı arka planını bu şekilde değiştirdim. Ama dilersem herhangi bir kişiye özel de duvar kağıdı tabii ki değiştirebiliyorum. Buradan örnek veriyorum. Bu sohbete girdiğimde burada şu anda görmüş olduğunuz gibi benim daha yeni seçmiş olduğum duvar kağıdı bu şekilde gözüküyor. Buradan eğer sağ üst kısımda bulunan 3 noktaya tıklayıp buradan alt kısımda duvar kağıdını seçeneğe tıkladığımda burada dediğim gibi dilersem galerimden fotoğraflarımdan bir fotoğraf veya burada tekrardan farklı bir fotoğraf seçip buradan duvar kağıdını ayarla dersem ve burada bana diyecek ki bu kullanıcı adın için, bu sohbet için duvar kağıdını ayarlamak istiyorsun veya burada açıklamada tüm sohbetler için mi? Ben buradan bu sohbet için diyeceğim ve tamam dedikten sonra burada sadece bu sohbet için yani kişiye özel bir şekilde WhatsApp'ta duvar kağıdını yani sohbetin arka planındaki duvar kağıdını bu şekilde değiştirmiş olacağım. Dediğim gibi bu kadar basit bir şekilde WhatsApp'ta kullanıcıya özel yani kişiye özel arka planı da değiştiriyor olabileceğim. Umarım videomuz işinize yaramıştır. Bugünkü videomuzda sizlere WhatsApp'ta sohbet arka planı nasıl değiştirebilirsiniz ve bunu nasıl kişiye özel yapabilirsiniz aynı zamanda bunu göstermiş olduğum dediğim ilk yöntemle beraber isterseniz bütün sohbetlerdeki arka planı yapabilirsiniz veya ikinci yöntemle de beraber kişiye özel arka planınızı yapabilirsiniz. Umarım videomuz işinize yaramıştır. Bizlere destek olmak isterseniz kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilir veya süper teşekkür satın alarak bizlere destek olabilirsiniz. Eğer anlamadığınız veya hata aldığınız bir kısım varsa yorumlarda belirtirseniz sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.